Herkese selamlar, sevgiler dostlar. Ben Odi abi. Bugün sizlerle Sugar Rush 1000 oyunundayız. CasinoCaps kanalındayız. Kanalımızın ilk videosu olarak çok popüler bir oyun olan Sugar Rush 1000 oyununu tercih ettim. Abi önce 2000 liralık şöyle düz sade bonusunu almak istiyorum. Daha sonrasında bir bakalım, beti düşürüp diğer bonusumuzdan faydalanacağız tabii ki de. Arkadaşlar yayınlarımız başlayacaktır. Bilginiz olsun. Şimdiden kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Şimdi şu anda oynadığım sitenin 500 TL'lik bir deneme bonusu mevcut. Ananı satayım senin. Bir uzatma atardım buraya be. Şerefsiz, az önce atacaktım bunu. Her neyse, sabit yorumlar kısmından Telegram adresimize gelebilirsiniz ve 500 TL deneme bonusunun linkini de bulabilirsiniz arkadaşlar. Oynadığım tüm firmaların linki mevcut. Hepinizi seviyorum. Bu boş bir kelime değil. Bugün başlamadım ben. Daha öncesinde de az çok belki tanıyanlarınız vardır veya da yoktur. Neyse, Telegram kanalımıza gelin, tanışalım, muhabbet sohbet edelim. Yardımcı olmaya çalışayım arkadaşlar. Her konuda yardımcı olurum ben sizlere derken geldi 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 geldi. Şuraya full mor. Şaka. <laughs> Güzel. Güzel lollipoplar geldi. Yeşiller gelir mi? Bir tane daha yeşil atman lazım. Bir tane daha yeşil atman gerekiyordu bebeğim ya. Kırmızılardan atar mı iki tane? Neyse. Son spinlerde topladı abi. Son spinlerde topladı. Yok. Yok yok. Yeter. 800 liralık bir zarar. Hatta 760 TL'lik bir zarar. Hiç problem değil. Bence oyunun akışı fena değil ya. Böyle abi çok para ya. Çok para anasını satayım ya. Uf, ilk üçe de koydu. Belki devamına da yapsaydı güzel şeyler olabilirdi diye düşünüyorum ama neyse, sağlık olsun. Bu arada arkadaşlar CasinoCaps isminin kulağa çağrışımı olabilir sizlerde. Bizim olayımız Instagram. Instagram'da birkaç hesabımız var. Oradan mizah videoları, içerikleri üretiyoruz. Şimdi yayınlara başladık. Ben de abi normal yayıncılar gibi buraya oturup canlı yayınlarımızda sadece bunları oynamayacağım arkadaşlar. O kadar yüklü bir bütçemiz de yok zaten. <laughs> Sürekli kayıp yaşadığımız durumlarda. Yayınımızı açarız, sohbet muhabbet ederiz. Sizlerden arkadaşlarımız olur. Onları bir Discord kanalımız şu anda yok ama açacağız. Discord'da çeker. Oraya beraber muhabbetlerimizi, sohbetlerimizi yapabiliriz. Yaptığımız mizah içeriklerini izleyebiliriz gibi birkaç planım var. Güzel, eğlenceli zamanlar geçireceğimizi ben düşünüyorum. Bu arada sıçtık abi, büyük sıçtık. 500 lira para verdi. 2,5 lira zarar.
Neyse. Ben güzel zamanlar geçireceğimizi kesinlikle düşünüyorum arkadaşlar. Hepiniz Telegram kanalımıza kesinlikle gelmelisiniz. Muhabbetimizi, sohbetimizi yaparız. 3-4 kişilik bir ekibiz. İlerleyen süreçlerde de daha iyi tanışınca, kaynaşınca güzel şeyler illaki olacak. Etkinliklerimiz olacak. Etkinlik zaten hiç problem değil. İstediğiniz kadar. Oy çok güzelsin. Tamam tamam. Çok güzel başladık abi bak. Çok güzel başladık. Gerçekten çok güzel başladık. Buradan güzel bir ekran daha gelirse süper olurdu. Neyse sağlık olsun. Başlangıcın devamında da güzel şeyler olursa tadından yenmez. Hepinizi dediğim gibi Telegram'a bekliyorum. Net. <laughs> Güzelsin, güzelsin, güzelsin. Başka bir şey olur mu buralardan? Çok zor, çok zor. Yarısını alabildik halen ama spinimiz hala var. Bir tane sağlam. Onunu satayım senin ya. Abi şu uzatmayı bir kere versen. Çok güzelsin, çok güzelsin, çok güzelsin. Lan şu, of ulan, of ulan. Sevdiğimin şekerini buraya koymasa deli para var. Çok deli para var kanka. Aşırı deli para var. Bak işte ya. Çok kesiyor ya. Çok kesiyor ya. 3 spinimiz var hala olabilir. 512 çarpan var zaten. Bir tane ekran ver. Sadece bir tane güzel bir ekran ver. Son spin. Yolunu satayım. İlk videodan da çok darlamak istemiyorum ama yayınlarda ben kendimi tutamam baba. Ben çok küfür edebileceğimi düşünüyorum. O potansiyel bende var. Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Neyse fena da başlamadık aslında. Ben ilk iki olmasa da üçüncü satın alımımızda bir şeyler olsun. Ya kasayı çok bir umudum da yok aslında. Yüksek meblağlar beklemiyorum. Ufaktan bir kâra da geçirse olur. Ya bu oyunun ödemeyeceğini anlarsam zaten kasamda para varken de çıkarım. Parayı hiç etmek istemiyorum. O yüzden bakalım duruma göre. 5 spinimiz kaldı. Hadi bebeğim. Yok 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 yok. Böyle olmaz böyle olmaz böyle olmaz böyle olmaz. Tamam. Devamında var mı bir şeyler? Gelmiyor galiba. Yeşil de gelmiyor. Kırmızı gibi. Çok güzelsin. Çok güzelsin. İki tane daha. İki tane. Aferin lan sana. Çok güzelsin. Olur abi. Olur. Şimdi ilk spinde bir güzel ekran. Tam ortaya. Ananı satayım tam ortaya dedim. Ortayı kapattı ya. Şunları alsaydı bağlasaydı eğer. 3 tane daha var ya burada şeker. Patlıcan.
Senin ben var ya. Senin ben var ya. Abi yok ya. Al ya 4000 liralık normal bonus al, şey alacaktım. Neyse. Neyse. Neyse neyse neyse. Dur dur dur. Bitmedi bitmedi. Ölmedik. Ölmedik abi. Dur. Ölmedik abi. <laughs> Ananı satayım senin ya. Bak buraya bir de uzatma verirse tamam derim yani. Bu beni dalga geçiyor. Beni harbi taş taşı alıyor. Bu arada güzel sürülebilecek bir ekran yaparsa. Yeşilleri mi aldım? Lan öyle bir tahmin ettim, içimden geçti de. <laughs> Aldı. <laughs> Aldı abi. Bura olmasa da orası. Artık bir tane ekran ya. Lan şu her zaman gördüğümüz full baya baya tek ekranda max'in yapan potansiyeli var ya bunun. O potansiyelini buraya yansıtmasını bekliyorum şu an. Abi sıçacağım moruna da pembene de artık ha. Adam akıllı bir lollipop falan koy şuraya. Şeker koy. Bunlarını satayım. Baba 125. 20 spinin hepsini oynamam. 3'te durdururum büyük ihtimalle de ara ödemesine bağlı. Morları aldım mı? Ananı satayım ya. İkisini bağlaman lazımdı. Güzel bu arada. 4000'de durdururum. Hadi bebeğim. Durdurursun. Aynen. Aynen öyle. Aynen durdurdun şu an. Hadi be oğlum be. Bir mucize ya. Ananı satayım bir mucize ya. Bir mucize anasını satayım ya. Hadi. Hadi. Sıçtık. Olim baba. Ya kayıp var abi. Bu işin içinde kayıp da var. Sürekli kazanç kesinlikle zaten elde edemezsiniz bu oyunlarda. Aslında şöyle bir <laughs> normal bir gözle bakacak olursak yatırımlarınızın çoğu kayıp olacak. Çünkü bu biraz da yani kazanmaya yönelik oynanabilecek bir şey değil abi. Bu oyunu biraz keyfi, biraz böyle ek gelir gibi ufaktan ufaktan kazandığınız zaman durabileceğiniz şekilde oynarsanız eğer çok güzel, çok güzel ilerliyor bu arada. O zaman işte kazanç sağlayabilmeniz mümkün. Çok güzel lan. Aa, X-Spin'de. X-Spin'de çok güzel.
Yoksa buradan zengin olmayı beklemeyin aga. Buradan <laughs> hiçbir insanın ben kumardan zengin olduğunu görmedim. Dambilzeryan hariç. Ki şöyle bir farkındaysanız da hiçbirimiz de Dambilzeryan değiliz abi. İlk başlarda yapıyorsun, sonra kesiyorsun. Harbi çok sövesim geliyor sana ya. 3 spin var. Bir tane ya. Kurban olurum bir tane ya. Şaka gibi, şaka gibi. Uzatma atması lazım burada da işte. Burada da uzatma atmadığı sürece bir şey olmuyor. Hadi bakalım. İyi, güzel. Morlar da, ama turuncular da geliyor. Artı şekerler de gelse çok güzel olurdu üstten. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim lütfen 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 lütfen. Boş geçme, boş geçme. Kurban olduğum boş geçme işte. Kırmızılar geldi. Morlar da gelir mi? Gelmez. Belki yapar üstten bir şeyler. Güzel, çok güzel. Şimdi morları al. Buraya iki tane mor at. Ananı satayım. Oo güzel, burayı bağlamışız. Ben burayı hiç görmedim. Hadi abi devam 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 lütfen devam. Güzel. Lollipoplar geldi. Gelmedi mi? Aa bağladım. Güzel, al geldi. <laughs> Geldi abi. Devamı gelir mi? Aa, bazen öyle bir bıkkınlık geliyor ki şeytan diyor git anasını satayım canlı kasinoda takıl abi, burada ne işin var senin? Ya şeytanın bile abi dediği insanlarız. Onu satayım hadi ya. Şuraya bir tane ekran koy şuraya. Pat diye indir. İndirdi. Satacağım. Küfür edemiyorum ama neyse. Sıkıntı yok baba. Abi yapacak bir şey yok. İlk videomuz kazanç olacak diye bir şey de yok. Ben kayıp olarak da paylaşacağım. Bu oyunların kaybettirdiğini de görün istiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum atabilirsiniz, like atabilirsiniz, destek olabilirsiniz dostlar. Hepinizi şimdiden çok çok teşekkür ederim. Buradan geri dönüş çok zor bir ihtimal. Çok zor bir ihtimal. Lananı satayım, çok çok zor bir ihtimal. Onu kaçırdıysa ben daha çok şey beklemem diye düşünürken tak diye koyması yok mu? <laughs> Koymadı. Aha. Öldürmedi ya. Şerefsiz. Ya, bir tık taşak geçiyor galiba. Yok abi. Yok abi. 30. Hepinize çok çok teşekkürler. Bir sonraki videolarda, yayınlarda görüşmek üzere. Yayınlarımızdan haberdar olmak için tekrardan söylüyorum. Telegram kanalımıza gelin. Oynadığım firmaları da hemen sabitlenmiş yorumlara bırakıyorum. Hoşça kalın. Bay bay.